Doğumdan sonra biz öğrendik. Bir saat geçti. Bu hastalığı öğrendik. Sonra böyle devam etti. Bu hastalıkla uğraşıyorduk. Sonra kızım oldu. O da böyle bir hastalıktı. Kızım 5 yaşındaydı. Torunum da öyle oldu. Doktorlar bir şey diyor, götürüyor diyor, biz eve götürün. Biz anlamıyoruz bu hastalıkta. Başvurduk, geldi bize getirdiği sargı bezler, yara örtüler yapışıyordular yaralarına. Biz almadık. Devlet bunları bize veriyor.
Zaten yeşil kartımız da yoktu, Bağkurumuz da yoktu. Kaynanam Bağkurluydu, o gidiyordu. Bağkur'un üstünde haftada iki tane melhem alıyordu. Bir Fusidin, bir Baktroban. O her iki melhem ben çocuklarımı geçiniydim. O zaman zaten Şemuz küçüktü daha. Doktorlar hiç yardımcı olmadı hocam. Sadece dedi gidin evinizde bu kremi kullanın, tedavisi yoktur, odur. Yani biz öyle kendi halimizde kaldık.
Geldi hastalığı anlattı. Nasıl bakabileceğimi, pansuman olsun, büller nasıl patlatılıyor. Çünkü bize öğretilmiyor hastanede. Sadece derisiz bir çocuk kucağımıza verilir ve eve gönderiliriz. Yaşamak, zaten yaşamaz diyorlar. Kızım doğduğu zaman hiçbir yardımda ve bana denilmedi hiçbir şey. Sadece denilen tek şey bu çocuk yaşamaz. Sizde genetik bir hastalık. Zaten doğum yasak. Daha doğamazsınız. Her doğan çocuk böyle olur. Yani düşünün o büller bile patlatın denilmedi bize. Bana denilmedi. O 40 gün içinde eğer ki önceden Şenay ablayı tanısaydım belki kızımı daha hızlı toparlayabilirdim. Hastanede o konuda hiçbir açıklama yapılmıyor. Denilmiyor ki buna böyle müdahale edeceğim, bunu böyle saracağım. Bu konuda hiçbir yardım ben göremedim. Çoğunlukla hepimize öyle denildi. Çünkü yanlış bakım kelebeği öldürür. Yaralar onu öldürmez, yanlış bakım öldürür. O açıdan biz hastaneden hiçbir destek bulamadık. İlaçlar konusunda olsun, yara örtüleri olsun. Yani her konuda daha da sıkıntı çekiyoruz. Her yere de başvuruyoruz, gereken yerlere yazıyoruz da, haberler yapıyoruz ama maalesef daha da o konuda mağduruz.
Evde de kaldı, daha çok zor oldu onlar için. Bizim için de zordur. Zaten her gün evdeyiz ama pandemiden dolayı daha sıkıntımız çoktu. Öyleydi, evdeydik. Zaten ilaçları bitti, dernekten ilaç alıyordum. Bazen derneklere de getiriyordum onları. Derneğe getiriyordum, biraz yani onlar da açılıydı, öyleydi. Hep evdeydik.
Merhabalar, ismim Serdar, soyadım Doğan. 2009 yılından beri sosyal sorumluluk ve insan hakları projelerinde yer almaktayım.
Kelebek hastalığı günümüzde çoğu insanın aslında farkında olmadığı bir hastalık türü. Aslında ebeveynlerin de bir nevi farkında olmadığı bir hastalık türü olarak görülmektedir. Ve toplumdan bir nevi sanki dışlanmış gibi oluyorlar. Ve bu çocuklar içlerine kapanmak zorunda kalıyor. Daha önce 2014 yılında bir projede yer aldım kelebek hastalıkları ile ilgili. Onlara farkındalık, onlara oyuncaklar topladık, oyuncaklar götürdük. Biraz daha dışarı çıkmaları için çeşitli sosyal aktiviteler düzenlenmeye çalıştık. Özellikle bu kapsamda dikkat edilmesi gereken bir husus, çocukların okula gidememesi bu hastalıkları yüzünden, yeterince topluma adapte olamaması ve sosyal uyumlarının yeterince gerçekleşmemesinden kaynaklı çocuklar kendilerini evlerine kapatıyorlar, dışarı çıkamıyorlar. İlk etapta yapılması gereken aslında çocuk hakları ve sağlık hakları hakkında hem ebeveynleri hem de çocukları bilgilendirmektir. Bu konuda devletin yapmış olduğu bazı faaliyetler, bazı aktiviteler, bazı sağlık destekleri, SGK'nın var ama tabii bunlar yeterli değil. Tabii bunlar her ilde değil. Her ilde bu alanda yapılan aktiviteler yok, farkındalık çalışmaları eksik. Bu alanda neler yapabilir, neler uygulanabilir konuşmak için de tabii bu eğitimlerin, bu faaliyetlerin yaygınlaşması gerekiyor. Bunun için de görev biz hak savunucularına düşüyor. Bu alanda hani faaliyet yapmamız gereken kişiler tabii yine bizleriz. Burada da devletin de rolü de önemli. Hak temelli çalışmaları yapmak biz sivil toplum kuruluşlarına, aktivistlere düşerken işin bir diğer ekonomik boyutu da devlete düşüyor. Gerekli sağlık malzemelerinin tedariği, ailelere ulaşımı, sağlık malzemeleri günümüzde yeterince maliyetli oldukları için çoğu aile bunları karşılayamıyor. Bu konuda devlete, hani devletin fedakarlık yapıp biraz o ailelere de destek olması gerekiyor. Hak boyutu, hak temelli çalışmalar, sağlık hakları, çocuk hakları konusunda yeterince çalışmalar yapılmıyor. Ama yapılsa bile sadece havada kalıyor. Farkındalık çalışmaları yeterli düzeye ulaşamıyor. Burada devletin yapmış olduğu ekonomik destekler de yeterince olmadığı için onlar da kendi hallerinde kalıyorlar. Kendi evlerinde, kendi toplumsal dışlamalarıyla baş başa kalıyorlar.
Ali Alioğlu, 2014 yılında resmi olarak kurmuş olduğumuz Tigris Bisiklet ve Özel Sporcular Kulübü Yönetim Kurulu Başkanıyım. Kelebek hastalarında olduğu gibi çocuğu izole edip kendi iç dünyasına hapsetmektense aşama aşama da olsa bir yerde oyun oynayarak hem oyun haklarını bilmelerini istiyoruz, hem toplumsal bir bilinç oluşturmak istiyoruz, hem de diğer STK'ların da bu anlamda daha bilinçli, daha gayretli hareket etmelerini istiyoruz. Biz de bu işbirliği içinde, bu dayanışmanın içinde yer almak istiyoruz. Kulüp olarak yer aldık ama diğer platformlarla da bir araya gelip daha kapsamlı bir şekilde ilerletmek ve daha örgütlü bir yapı içinde hareket etmek istiyoruz.